Hakimiyet TV'den herkese merhaba. Ben Feyza Nur Dikici. Kameraman arkadaşım Hasret Kantarcıoğlu ile birlikte Elazığ'ın en çok rağbet gören restoranlarını gezmeye devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Ciğerci Bahattin. Bakalım Ciğerci Bahattin neden bu kadar çok talep görüyor? Menüde neler var?
Menüde bütün ızgara çeşitlerimiz mevcut. Beyti sarmamız, onun yanı sıra bütün ızgara çeşitlerimiz, yani ciğer olsun, kuşbaşı olsun, Adana olsun, Urfa olsun, tavuk şiş olsun, tavuk kanat olsun, hepsi bizde mevcut yani. Bizim zaten işletmemizin amacı ızgara çeşitlerini en iyi şekilde Elazığ halkına sunabilmek.
Peki en çok tercih edilen
Evet. En çok tercih edilen ürünümüz beyti sarmamız var mesela, Ciğerci Bahattin usulü. Onu tercih ediyorlar müşterilerimiz, misafirlerimiz. Onun yanı sıra zaten ciğerimiz meşhur. İsmimizi de aldığımız bir Ciğerci Bahattin.
Neden Ciğerci Bahattin?
Neden Ciğerci Bahattin? Şöyle söyleyeyim. Bahattin firmamızın kuruluş sahibinin ismi Bahattin Usta. Zaten ilk kuruluş yeri Mersin. Mersin'de kuruluyor. Şu anda Bahattin Usta kendisi İstanbul'da. İstanbul'daki şubelere bakıyor. Biz franchise olarak isim hakkını aldık. Yani Elazığ'da Ciğerci Bahattin bünyesi altında bütün Elazığ halkına hizmet veriyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Teşekkür.
Tamamdır.